Merhaba, ben Zeynep. Benlik saygısı hakkında konuşacağız. Psikolojide benlik saygısı, bireyin kendi değerine dair yapıyor olduğu öznel değerlendirmedir. Bireyin kendine verdiği değeri, saygıyı ve sevgiyi tanımlar. Benlik saygısı şöyle de ifade edilebilir. Kişinin kendisini tüm koşullar ve etmenlerden etkilenmeden ne kadar sevip ne kadar takdir ettiğidir. Benlik saygısı bazı unsurlarla ifade edilebilir. Bunlar kendine güven, güven duygusu, kimlik, aidiyet duygusu, yeterlilik duygusu. Sağlıklı bir benlik saygısına sahip olup olmadığınızı belirleyecek faktörler de vardır. Eğer ki geçmişteki negatif tecrübelerin içinde kaybolmuyorsanız, herkesle eşit olduğunuzu düşünüyorsanız, yani onlardan ne daha fazla iyiyim ne daha da kötüyüm demiyorsanız, ihtiyaçlarınızı ifade edebiliyorsanız, hayata pozitif bakabiliyorsanız, istemediğiniz şeyler için hayır diyebiliyorsanız, tüm zayıflıklarınızı ve güçlü yanlarınızı görebiliyor ve bunları kabul edebiliyorsanız, sağlıklı bir benlik saygısına sahip olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Sağlıklı benlik saygısı sizi hedeflerinize ulaşma konusunda motive edecektir. Çünkü aklınıza koyduğunuz, düşündüğünüz şeyi başarabilecek şekilde kendi hayatınızı yönetebileceğinizi biliyorsunuzdur. Artı ilişkilerinizde sınırları çizebiliyor olursunuz ve böylelikle hem kendinizle hem de başkalarıyla sağlıklı ilişkiler yürütüyor olursunuz.
Merhabalar. Temelde baktığımızda öz saygı ve özgüven arasında bir ilişki olduğunu görüyoruz. Ve özgüvenin azalması sonucunda çevreye karşı biraz daha saldırgan olabiliyoruz. E, güvensiz olabiliyoruz. İnsanlara güven duymakta çok daha fazla zorlanabiliyoruz. Bu bağlamda özgüvenimizi nasıl yeniden yapılandırabiliriz, nasıl daha özgüvenli olabiliriz gibi sorular karşımıza çıkıyor. Bu noktada öncelikle yapmamız gereken yegane şeylerden biri, birincisi uzman desteği almaktan asla çekinmememiz gerekiyor. Kafanızdaki bir soru işaretiyle e, uzman desteği almaya gidebilirsiniz. İlla kötüleşmeyi beklemek gerekmiyor. Çünkü şöyle bir şey var, bu fiziksel bir takım rahatsızlıkların aksine sizin semptomları görebileceğiniz şeyler olmayabiliyor bazen. Dolayısıyla uzman desteği almaktan asla çekinmemek gerekiyor. Kendimizi tanımanın farklı yollarını bulmalıyız. Özgüven inşası için, öz saygının e, pekiştirilmesi için kendimizi tanımamız çok önemli. Peki insan kendini nasıl tanır? Bunun için ben SWOT analizini çok öneriyorum. Peki bu bize ne sağlayacak? Ben neyi iyi yaptığımı bilirsem, hangi konuda yetenekli olduğumu, hangi konuda donanımlı olduğumu, hangi konularda becerikli olduğumu, hangi konularda, hangi alanlara belki alanlarda fırsatlarımın benim için daha çok olduğunu bilirsem bu alanlara yönelir. Bu alanlarda biraz daha aktif olmaya çalışırım. Bu da tabii ki dolayısıyla özgüvenimin ve öz saygımın, yani ben yapabiliyorum, ben bunu iyi yapabiliyorum ve ben bu konuda yetenekliyim. Sadece kendime değil, başkalarına da, topluma da fayda sağlayabiliyorum duygusunu yaşarız. Bu da elbette tam olarak öz saygı e, ve özgüvenle ilişkili şeyler. Bunun tersine yapamıyorum duygusunu da çok e, ön plana çıkarmamamız lazım. Şunu unutmamak lazım. Herkes her şeyi yapabilecek diye bir şey yok. Birçoğumuz birçok şeyi iyi yapabilirken birçok şeyde de e, başkalarından daha etkisiz olabiliriz elbette. Ama bu tabii ki pes etmek anlamına da gelmiyor. Fakat dediğimiz gibi eğer kendimizi iyi tanırsak ve çevreyi, çevresel faktörleri, çevresel koşulları iyi değerlendirebilirsek, özgüven anlamında da, öz saygı anlamında da çok daha kendimize faydamız dokunur.
Bunun dışında çevremizde sağlıklı iletişim kurmaya çalışmamız lazım. Kendinize yakın gördüğünüz insanlardan kendinizle ilgili geri bildirim almaktan çekinmemek lazım. Duygularımızı ve düşüncelerimizi paylaşmaktan çekinmememiz lazım. Bu anlamda da geri bildirimlere, olumlu ya da olumsuz, eleştiriye e, açık bir şekilde yakın çevremizin görüşlerine de önem vermemiz lazım. Bu da kendimizi tanımanın yollarından biri tabii ki. Bunların hepsini birbiriyle entegre bir şekilde e, yapmaya çalıştığımız zaman, bunun için elimizden geleni yaptığımız zaman, sağlıklı iletişim kurmaya, e, kurmak için çaba gösterdiğimiz noktada da e, öz saygımızın e, ve özgüvenimizin de geliştiğini e, gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum.